Bir gün bir ihtiyara yemek götürürdüm her zaman da. Epey bir aksadı yani, gitmedim yanına hiç. Bir gün aradım, dedim ki bu pandemide mutlaka ona gelirse ölür bu kadın, hiç dayanamaz dedim. Telefon açınca o bir ağladı bir ağladı. Bana niye dedi yemek getirmiyorsun, hiç gelmiyorsun, kapımı kimse açmıyor. Kalktım hemen ona bir ufak köfte yaptım evden, götürdüm. Ertesi gün kız kardeşim aradı. Sivas'ta rüyasında görmüş. Annemi rüyasında görmüş. Demiş anne gel yemek yedireyim falan. Annem de demiş ki yok bir senin orada yedim ben bugün demiş. O bana çok etkiledi. Kız kardeşlerim ağlayarak anneme yemek mi yapsak falan dediler. Gelin benim evde yapak, dağıtak dedim. Birkaç kişiye yaptık. Ondan sonra ertesi gün, 2-3 gün sonra yine bacım geldi. Yine yemekler yaptık, paylaştık. O onun kendi mahallesindekilere götürdü. Benim Sümer tarafı var. Oralarda birkaç ihtiyar buldum. Onlara götürdüm. Haftada 3 gün, 4 gün yemek yapıyorduk. Gidek bir ev tutak, orada yapar. Gittik, bir tane bizim akrabaların evi vardı. İlk başta öyle hayırlarına verdiler. Sonra 3-4 aydan sonra kiraya çevirdik. Cüzi bir kirayla oradan buradan tencere tava topladık. Evlerimizdeki fazlaları götürdük. Sobalar bulduk, 3-4 tane fırın sobası kurduk. Bu arada insanlar bir sürü geldiler yanıma. Hanımlar, Allah razı olsun. Hepsi benim yardımcım oldular. 20-25 kişi her gün toplanıyorlardı. 250'ye çıktı bu arada. İhtiyarlarımız, fakirlerimiz var. Tek yaşayan erkekler var, yemek yapamıyorlar. Ne bileyim, diyaliz hastası olanlarımız var. Kiminin eli yok, özürlü, gözü görmeyenlerimiz var. Birçok yani durumu iyi olmayan insanlar var. Onları mutlu etmek, onların duasını almak bize çok iyi geldi.
Bu işi çok seviyoruz. Niye seviyoruz? Halk arasında halk ile beraber olabiliyoruz. O yüzden de işimiz çok güzel.
Evimizde sabahleyin 8'de kalkıyoruz, her işimizi bırakıyoruz, buraya geliyoruz. Hayır için yardım ediyoruz, yemekleri pişiriyoruz, hazırlıyoruz, dağıtıyoruz.
İki kişi beyin var hasta. Bacağından demiri var bacağında. İki kişi yaşıyoruz biz. Dursan şu kadın getiriyor, Dursan abla her zaman getir yemeğimi. Ben çok memnun kalıyorum. Allah razı olsun ellerine, dert görmesin elleri. Getir, köfte getir, her şey getirdi bana. Su böreği getirir. Çok memnunum yemeğinizden, Allah razı olsun.
Yemeğin gelmiş kuzucuk.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.